Evet arkadaşlar, bugün Dardanel'in sushisini deneyeceğiz. Şimdi biz karışık olanını aldık. Siz de başkalarını deneyebilirsiniz. Biz şimdi bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. İçinden soya sosla soya sosla wasabi sosu çıktı. Ben şimdi e, balıksız olanını deneyeceğim. Sonrasında onları da deneyeceğiz. Siz hangisini denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi deniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi salatalıklı olanını yedim. İçinde salatalık var. Sonrasında dışı yosun kaplamalı. En son çektiğimiz videodan görebilirsiniz. Onigiri denemiştik. Onun da dışında yosun vardı. Pirinç vardı. Bu sadece onun biraz küçüğü ve içi ortasında salatalık olanı. Evet arkadaşlar, yani güzel bence. Siz de deneyip görebilirsiniz. Yorumlara da yazarsanız sizin nasıl beğendiğinizi bizi mutlu etmiş olursunuz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bay bay.